Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden yirmi iki Haziran, e, Pazartesi. E, şu anda Altın, Balıkesir'in Altınoluk ilçesinde e, Şahindere Kanyonu'na geldik. E, Şahindere Kanyonu'nda piknik yapmak için güzel bir kanyon. Hemen şöyle aşağıda aşağıda. Şimdi oraya, o bölge için E, aracımızı hemen arka bölgeye çektik. Ondan sonra e, şey olarak e, zeytin ağaçlarının içinde şeye doğru, Şahin Deresi'ne doğru gidiyoruz. Kanyon e, güzel bir kanyon. E, gelip görmek isteyenler için tavsiye ederim. Şahinkaya Kanyonu. Burada zaten e, yer olarak Balıkesir'in güzel e, kanyonları var. Bunların içinde de bir tanesi Şahinkaya Kanyonu. Evet, şu anda e, üst bölgeden yürüyerek dere boyu yürümek biraz zor. O yüzden e, zeytin ağaçlarının içinden kanyona doğru ilerliyoruz. Şu anda gördüğünüz, evet, zeytin ağaçları, şöyle göstereyim ben size. Zeytin ağaçlarının içinden kanyona doğru ilerliyoruz. Havası güzel. Yani denizden sürekli denizde yüzüp yüzüp e, sıkılanlar için piknik anlamında burasını tavsiye edebilirim. Şimdi birazdan buradan kanyona doğru ince ilerleyeceğiz. Güzel bir yer. En sonundaki yerde e, kanyonu birazdan videoyu çekeceğim sizlere. En son zirvedeki yer e, şeyin başladığı bölge. Kanyon şelalesinin başladığı bölge. Suyu soğuktur. Güzel ama şortunuzu giyin. Gelin buraya. Güzelce. Şimdi zaten şöyle size manzarayı da göstereyim. Hemen aşağısı gördüğünüz dere kanyonu. Evet, birazdan kanyona gireceğim. Ee, beni izlemeye devam edin. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler. Şahinkaya Kanyonu'ndan herkese sevgiler. Görüşmek dileğiyle. Şöyle size biraz da zeytin ağaçlarının içinden kanyonu göstereyim. Cırcır böceklerini duyuyorsunuz. Çok güzel bir alan.
Merhaba arkadaşlar. Şahin Kanyonu'ndan herkese selamlar. Şu su sesini sizlere de dinletmek adına çekiyorum videoyu. Evet, şu anda tam kanyonun içindeyiz. Gördüğünüz üzere. Şöyle. Şöyle suyu görüyorsunuz. Evet, birazdan en zirveye çıkacağız. Şu anda ortalardayız. Kanyonun şu anda ortalarındayız. Şöyle kanyon boyu size çekeyim. Şöyle arkamda, arka bölgeden geldiğimiz taraf. Herkese iyi seyirler. Merhaba arkadaşlar. Şu anda Şahinkaya Kanyonu'na geldik. En zirvedeyiz. Hemen gördüğünüz arkamızdaki suyun geldiği bölge. Gençler yukarıdan atlıyor. Gördüğünüz üzere. Şu suyun berraklığını size çekeyim. Şöyle hemen arkada mağara var. Mağara görüntüsü. Su çok güzel. Buz gibi su. Zaten Balıkesir bölgesinin de e, aşağılara gelen suyu bu, buradan geliyor. Zirveye ulaştık yani. Şahinkaya Kanyonu'nda zirve. Şelalenin çıktığı bölge. Hemen şöyle size tam çıktığı bölgeyi göstereyim. Suyun geldiği görüyorsunuz. Taze görüyorsunuz. Herkese iyi seyirler. Suyun debisini görüyorsunuz. Bayağı bir tazikli akıyor. Evet, suyu da şöyle su altını çekelim.
Gençler yukarı çıkıyor, yukarıdan atlama yapıyorlar. Şöyle ağaçları görüyorsunuz. Bölgeyi gelip görmek isteyenlere tavsiye edebilirim. Altınoluk hemen yukarısından bu bölgeyi az çok tanıtmak gerekirse e, Altınoluk merkeze geldikten sonra merkezden e, hemen yani ana yoldan geldiğinizde hemen e, ana yoldan bir tabela gözüküyor. Şahinkaya Kanyonu diye gidiyor. O yolu zaten dümdüz takip ettiğinizde yol sizi hemen e, kanyona çıkartıyor. Aracınızı hemen aşağıya çekersiniz. Ondan sonra oradan e, yürüye yürüye bu zaten dere boyu geldiğinizde direkt bu kanyona çıkıyorsunuz. Görüşmek dileğiyle, herkese iyi seyirler.